Sevgili dostları, mücadele arkadaşları, ablası, yakınları, akrabaları, sendika başkanları, DİSK'in Sayın Genel Başkanı, Nakliyat İş'in özel makine direnişçileri, Real Market işçileri, direnişteki olan tüm işçiler adına bugün burada Kenan Budak'ın bundan 39 yıl önce devletin resmi giyimli polisi tarafından hunharca katledilerek, arkasından vurularak katledilişinin 39. yılında yine birlikteyiz. Sizleri Kenan Budak adına tüm işçi sınıfı mücadelesinde şehit düşen yoldaşlarımız adına sizleri bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Mücadelesi yolumuza ışık tutacak. Sevgili arkadaşlar, içinde bulunduğumuz dönem gerçekten insanların yan yana gelip birlikte mücadele etme günüdür. Bugün burada Kenan'ın başında, mezarı başında birlikteysek bunun bir nedeni var. Bundan 40 yıl önce Kemal Türkler'in evinin önünde katledilişinin bir sebebi var. Burada işçi sınıfı mücadelesinin yükseldiği bir dönemde tam da hedef seçilerekten Kemal Türkler katledilmiştir. 12 Eylül'e gidiş sürecinde, gidişin başında Kemal Türkler katlediliyor. 12 Eylül süreci içerisinde direnişi örgütleyen sendikacı arkadaşlarımızdan Kenan Budak arkadaş da direnişi örgütlemesi sebebiyle katlediliyor. Bunlar özel olarak da hedef seçilmişlerdir. Bu anlamda da DİSK'in Temmuz ayında birçok şehidi vardır, birçok kayıpları vardır. Ama bu iki özel insan mutlaka ve mutlaka toplum ve birleşik olaraktan katılaraktan kutlanma anmalarında fayda vardır. Çünkü onların mücadelesi bizim önümüzdeki mücadelenin yolunu açıyor demektir. Bu anlamda da içinde bulunduğumuz hem pandemi sürecinde işçi sınıfının üzerindeki amansız, azgın baskıların olduğu bir dönemdeyiz. Günden güne kazanımlarımız geri gitmektedir. En sonki kazanımlarımızdan artık laiklik sistemimizi bile elimizde tutamaz hale geldiğimizi yavaş yavaş görmek zorundayız. Bu anlamda da hiçbir muhalefetin, hiçbir muhalif çalışmanın birbirinden ayrı, farklı düşünülmemesi gerektiği düşüncesindeyim. Nasıl ki Adalet yürüyüşünde Maltepe'de milyonlar birleşmişse, nasıl ki her şey güzel olacak dediğimizde sandıkta bir yerde birleşmişsek, nasıl ki o birleşmeden sonra da seçimlerden sonra görevden alınanlarda da birleşebilmeliydik. Seçilmiş insanların artık bir güvencesi kalmamıştır. Milletvekili olanlar tutuklanıyor, belediye başkanı olanlar kayyum atamalarıyla görevlerinden alınıyor. İstanbul özeline baktığımızda da seçilmiş genel başkanın yetkileri kısıtlanıyor, çalışmaz hale getirilmeye çalışılıyor. Biz sandıkta, biz grevde, biz direnişte bir araya geldiğimizi güçlerle, bu güçlerimizi daha ayrım yapmadan, kırmızı çizgi demeden, farklılıklar demeden birlikte birlikte örgütlemeliyiz. Eğer bunu başarabilirsek bu geri gidişe dur diyebiliriz, geri gidişi durdurabiliriz. Yoksa tek tek herkes kendisinin dışındakini kendisinden farklı görüyor, farklı davranıyorsa bunu başarma şansımız zorlaşacaktır. Günden güne sendikal güçlerimiz de zayıflıyor. Bunların da yolunun açılabilmesi iktidara ders vermektir. İktidara en azından işçi sınıfı iktidarına, işçi sınıfına yakın iktidarları destekleyip onları iktidara gelmesini sağlamak zorundayız. Yoksa gidişimiz, biz laikliği de artık göremez duruma geldik. Görüyorsunuz, insanlar ölmesin diye, kadınlar ölmesin diye gösteri yapanlar yerde sürükleniyor, polis gırtlağına sarılıyor, kadının ağzını burnunu kırıyor. Ama dün akşam gördük ki polis hiçbir şey yapmıyor. Kimlere yapmıyor? Sarıklılara, yürüyenlere yapmıyor. Bunlar böyle seyirci mi kalacağız? Bu gidişe bir dur, dur diyebilmek için bütün muhalif güçlerin birlikte hareket etmesinden başka bir yol kalmamıştır. Sevgili Kenan Budak, bunlara sen duy diye söyledim. Buradaki arkadaşlar zaten bunları yaşıyor, biliyor. Benim söyleyeceklerim bunlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Bugün DİSK'in anmasını gidişe şu şekilde.